Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. BİM'e gelen kırtasiye ürünlerini inceleyeceğiz bugün. Benim de en sevdiğim şey kırtasiye ürünleri. Hadi hep birlikte inceleyelim. Okul sırt çantası gelmiş altı yüz doksan dokuz T L. Matara gelmiş beş yüz milimi yüz yetmiş dokuz T L. Tekli kurşun kalemler altmış dokuz T L. dört parça kırtasiye seti seksen dokuz T L. Geçmeli silgi ve kalem seti kırk dokuz T L. Versatil kalem seti altmış dokuz T L. Hazneli kalem tıraş yirmi beş T L. Çıt çıtlı dosya yirmi beş T L. Bu çıt çıtlı dosyalara ayrı bir zaafım var. Evde renk renk biriktirmişim. Bunları da görünce hemen alacağım ben de. Okul sırt çantası böyle bir model sekiz yüz doksan dokuz T L. Kalem kutusu da var yüz doksan dokuz T L. Matara da aynı model gelmiş yüz doksan dokuz T L. Kurşun kalem elli dokuz T L. Herhalde bu ara bu moda. Defterli kırtasiye seti yüz kırk dokuz T L. Defter otuz dokuz T L. on iki çarpı on dokuz santim. Renkli gövdeli kurşun kalem kırk beş T L. Sınav silgisi otuz üç T L. Silgi kırk beş T L. Öğrenci seti otuz dokuz T L. İçinde ne var? Kurşun kalem, kırmızı kalem ve bir adet silgi. Versatil kalem otuz dokuz T L. Anaokulu çantası çok tatlı üç yüz doksan dokuz T L. Yine bir anaokulu çantası modelleri var üç yüz doksan dokuz T L. İlkokul çantası dört yüz kırk dokuz T L. Çocuk sırt çantası üç yüz doksan dokuz T L. Ortaokul sırt çantası dört yüz doksan dokuz T L. Yetişkin okul çantası dört yüz yirmi dokuz T L. Yetişkin sırt çantası dört yüz yetmiş dokuz T L. Okul sırt çantası ve kalem kutu seti beş yüz elli T L. İlkokul sırt çantası dört yüz doksan dokuz T L. Kalem kutu yüz yirmi dokuz T L. Peluş pomponlu kalem kutusu yüz altmış dokuz T L. Çift gözlü kalem kutusu doksan beş T L. Kalem kutusu altmış dokuz T L. Eğlenceli kalem kutu yüz yetmiş dokuz T L. Eğlenceli büyük kalem kutu iki yüz doksan dokuz T L. Ayakkabı figürlü simli kalem kutu üç yüz yirmi dokuz T L. Şeffaf simli kalem kutu otuz dokuz T L. Figürlü masaüstü kalemlik elli yedi buçuk T L. Masaüstü metal kalemlik yirmi bir buçuk T L. Alüminyum okul matarası yüz otuz dokuz T L. Çelik okul matarası yüz kırk dokuz T L. Matara seksen dokuz T L. yedi yüz otuz milim matara yüz dokuz T L. Isı korumalı termal beslenme çantası iki yüz on dokuz T L. Bölmeli beslenme kutusu yetmiş dokuz T L. Beslenme kabı otuz yedi buçuk T L. Oyun hamuru seksen dokuz T L. Tüp kuru boya yüz dokuz T L. Keçeli kalem yüz dokuz T L. Büyük boy sulu boya on iki renk seksen dokuz T L.
Kırmızı kalem yirmi üç T L. Mercanlı kurşun kalem otuz, renkli silgili kurşun kalem otuz beş T L. Spiralli yirmi beş yaprak resim defteri yirmi dokuz buçuk T L. Spiralli yirmi beş yaprak resim defteri kırk yedi buçuk T L. Lisanslı otuz yaprak resim defteri on beş T L. Lisanslı otuz yaprak resim defteri on beş T L. Kuru boya kalemi seksen dokuz T L. Kuru boya kalemi elli beş T L. Sulu boya on iki renk yirmi yirmi T L. Metalik simli sulu boya on iki renk kırk dokuz T L. Pastel boya on dokuz T L. Çevirmeli pastel boya elli yedi buçuk T L. Jumbo keçeli kalem yüz on dokuz T L. Bu keçeli kalemleri gerçekten bayılıyorum. Yani ben de gidip oh, keçeli kalem alacağım. Bu arada buradan da belirteyim. BİM'le ilgili herhangi bir reklam işbirliğim yoktur. Sadece kataloğu paylaşıyorum sizler için. Jumbo yıkanabilir, yıkanabilir keçeli kalem yüz yirmi dokuz T L. Parmak boyası yirmi beş milim altı adet otuz dokuz T L. Oyun hamuru dört renk kırk dört T L. Tuval gelmiş otuz beş çarpı elli santim otuz dokuz T L. Dörtlü resim kalemi yirmi dokuz T L. Sulu boya fırçası yirmi beş T L. Boya paleti on iki T L. Sulu boya kabı çift bölmeli hazne on yedi buçuk T L. Beyaz tahta kalemi yirmi dokuz T L. Tahta kalemi gelmiş elli dokuz T L. İnce uçlu kalem gelmiş keçeli kalem yüz on dokuz T L. Bu kalemlere de bayılıyorum. Gerçekten favorim. Simli fosforlu kalem yüz on dokuz T L. Bunlar ekstra ekstra favorim diyebilirim. Fosforlu kalem kırk dokuz T L. Çift taraflı pati fosforlu kalem yüz on dokuz T L. Diamond kesim fosforlu kalem yüz on dokuz T L. Tek simli fosforlu kalem yirmi T L. Tek fosforlu kalem on dört T L. Eğlenceli versatil kalem on dokuz buçuk T L. Eğlenceli başlıklı versatil kalem on beş T L. Bu kalemleri alıyorum alıyorum biriktiriyorum. İleride artık çocuklara verir kullanırlar. Çünkü sadece alıp seyrediyorum yani. Sizde de muhtemelen böyle olanlar vardır. Benim gibi kırtasiye ürünlerine takıntısı olanlar. Evet arkadaşlar, buradan da belirteyim. Kanalda artık alışveriş videoları da paylaşacağım. Ee, destek olmak için beğenir, yorum yaparsanız çok sevinirim. Figürlü geçmeli kalem on iki buçuk T L. Renkli tükenmez kalem kırk dokuz T L. Tükenmez kalem yirmi iki buçuk T L. Renkli simli jel kalem kırk T L. Jel tükenmez kalem elli dört buçuk T L. Eğlenceli tükenmez kalem kırk dokuz T L. Sınav silgisi on T L. Silgi on T L. Yıldız figürlü şeffaf silgi on iki buçuk T L. Kalem ucu on beş T L. Figürlü kalem tıraş silgi on beş T L. Figürlü kalem tıraşlı silgi otuz dokuz T L. Çevirmeli hazneli büyük kalem tıraş yüz yirmi dokuz T L. Figürlü kalem tıraş on dokuz T L. Hazneli kalem tıraş altı buçuk T L. Şerit silici tekli on iki buçuk T L. Flüt otuz yedi buçuk T L.
Sekreterlik otuz dokuz T L. Esnek kırılmaz cetvel on iki buçuk T L. Esnek kırılmaz çizim seti yirmi dokuz T L. Sözlük çeşitleri yetmiş dokuz T L. Coğrafya atlası çeşitleri otuz dokuz T L. Renkli klips ve ataçlar elli dokuz T L. Hazır A dört yapışkanlı defter kapı on T L. on T L yetmiş beş kuruş. A altı spiralli yaprak not defteri on iki buçuk T L. A altı spiralli doksan altı yaprak not defteri. A beş dikişli kırk yaprak karton kapak lisanslı defter on üç T L. Yaprak karton kapak lisanslı defter yirmi beş T L. A beş dikişli kılavuz çizgili kırk yaprak on üç buçuk T L. A beş dikişli altmış yaprak P P kapak defteri on iki buçuk T L. A dört dikişli kırk yaprak güzel yazı defteri yirmi beş T L. A dört dikişli kırk kapak defter yirmi, yirmi T L. A dört dikişli altmış yaprak P P kapak defter yirmi iki buçuk T L. A dört dikişli seksen yaprak P P kapak defter yirmi dokuz buçuk T L. A dört spiralli yaprak kapak defter otuz dört buçuk T L. A dört spiralli yüz yirmi yaprak karton kapak defteri elli dokuz buçuk T L. A dört spiralli yüz altmış yaprak karton kapak defteri altmış beş T L. Yaprak lastikli sert kapaklı defter kırk T L. A dört spiralli yüz yirmi yaprak sert kapaklı blok not yetmiş üç buçuk T L. Peluş ve eğlenceli kapak defter yüz elli dokuz T L. Pini eğlenceli kapaklı defter yüz altmış dokuz T L. Manyetik kapaklı yapışkanlı notluk seti yüz yirmi dokuz T L. Sekreterlik ve not defteri seti elli dokuz T L. Yapışkanlı not, not defteri seti elli dokuz T L. Priz stick yapıştırıcı seksen dokuz T L. Figürlü kurşun kalemi başlığı yirmi beş T L. Eğlenceli sticker çeşitleri otuz dokuz T L. Şeffaf yapışkanlı not kağıdı yirmi dokuz buçuk T L. Figürlü yapışkanlı not kağıdı yirmi beş T L. Yapışkanlı kağıt sekiz T L. Karma yapışkanlı not kağıdı yirmi T L. Eğlenceli yapışkanlı not kağıdı setleri yirmi T L. Yapışkanlı not kağıdı seti yirmi beş T L. Lisanslı sticker ve okul eğitimi karma on beş T L. Okul etiketi yetmiş T L. İsimli isim etiketi bir pakette kırk iki adet beş T L. Fotokopi kağıdı seksen gramı yüz on beş T L. Renkli fotokopi kağıdı otuz dokuz buçuk T L. Fon kartonu elli yedi buçuk T L. Renkli eva yirmi beş T L. Simli yapışkanlı eva otuz beş T L. El işi kağıdı on iki buçuk T L.
on üç bölmeli evrak ödev dosyası altmış dokuz T L. Ödev sunum dosyası elli beş T L. Şeffaf dosya altmış beş T L. A dört desenli çıt çıtlı zarf dosya on T L. Fermuarlı ve üstten çıt çıtlı zarf dosya çeşitleri yirmi T L. Simli dosya çeşitleri yirmi beş T L. Simli fermuarlı dosya elli dört buçuk T L. Pampon şonil oynar göz seti yüz kırk dokuz T L. Stik yapıştırıcı on dokuz buçuk T L. Figürlü stik yapıştırıcısı on beş T L. Sıvı yapıştırıcı, sıvı yapıştırıcı dokuz T L. Koruma kapaklı öğrenci makası otuz dört buçuk T L. Bant on iki yetmiş beş. Eğlence, eğlenceli bant kesici ve renkli bant seti doksan dokuz T L. Yaldızlı ve simli bant seti yirmi dokuz T L. Mantar pano elli dokuz T L. Renkli hesap makinesi yüz otuz dokuz T L. Güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.